DOMDOM harika bahçesindeki çiçeklerle ilgileniyor. O da ne? Hadi albay şuna bir bak. Gerçekten çok korkuyorum. Tam buradaydı. Birden karşıma çıktı. Ama burada hiçbir şey yok. Aa, buradaydı ama. Buradaydı. Ah, lütfen yardım et bana. Albay yılanı bulamayınca gitti. Yılan da kurtulunca rahat bir nefes aldı. Hayır! Bu kocaman bir yılan. Albay onu yakaladı. Ama o albayı alt etmeyi başardı. Aa, albay. Minik yaramazlar yine çok eğlendi. Yılan şimdi de onların peşine düştü. Hayır! Miniklerin korkudan ödü patladı. Yılan onları yakalamak için uğraşıyor. Gözleriyle birini hipnotize etmeyi başardı. Dur! Dur sakın gitme! Neyse ki diğerleri onu kurtardı. Şimdi de kuyruğunu kullanarak onları yakalamaya çalışıyor. Ha ha ha! Kapana kısıldı. Şimdi de müzikle onları dışarı çıkarmaya çalışıyor. Ama albay onu yakaladı. Ah, hayır. Yakalayamadı. Minikler onu bir robotla kandırıyor. Robotu yuttu. Ah, robot neler yapıyor öyle? Albayla DOMDOM bu sefer onu yakalayacaklar. Ah, hayır.
Yine başaramadılar. Yılan buzdolabında keyif yapıyor. Domdom çok korktu. Artık asla o dolaptan çıkamazsın. Domdom sonunda rahatladı. Artık uyuyabilir. Bu da ne? Aa! Merak etme Domdom, albay yetişti. Ama yılan ikisini de hakladı. Minik yaramazlar nihayet yılanı yakaladı. Güle güle. Ah, ama bu kadarı da çok fazla artık. Yılan önüne gelen her yeri yıktı. Ah, zavallı minikler. Al sana yumurta. Afiyetle yedi. Aha! Bu bir tuzakmış. Domdom şimdi sizi kurtaracak. Olamaz. Hepsini yuttu. Ah, neler var bunda? Bir an önce dışarı çıkmaları gerek. Evet, bir çözüm yolu bulacaklar. Buraya gelin. Yılan onları yakalamak için hızla takip ediyor. O da ne? Minikler sakızla tuzak kurdular.
Yılan kıpırdayamıyor. Artık hiçbir şey yapamıyor. Al sana. Al bakalım. Tam kurtulduklarını sanarlarken yine geliyor. Hayır! Koca köpek evinde yumurta pişiriyor. Yılan! Ah, yumurtayı yedi. Gel bakalım buraya. <laughs> Sonunda kurtuldular.
Minik yaramazlar ne kadar da keyifliler. Yemek hazırlarken çok eğleniyorlar. Aa, harika bir sandviç oldu. Sevinçten zıplarken buz kalıbına düştüler. Minikleri yakalayıp buzluğa koydu. Zavallıcıklar dondu. Hah, çıktı sonunda. Arkadaşını da çıkardı. Diğerini çıkaramıyor. Şimdi onu kurtarmanın yollarını arıyorlar. O da ne? Ateş yakıp buzları eritiyorlar. Şimdi ne yapıyorlar? Domdom'a tuzak mı kuruyorlar yoksa? Domdom yemeğini yiyor. Dolaptan su alacak galiba. Hayır! Zavallı Domdom. Elektrik çarpınca ne oldu Domdom'a? Bebek gibi davranıyor Domdom. Minik yaramazlar onunla dalga geçiyor. Yakaladı bir tanesini. Bırakmıyor onu. Zavallı Domdom'u ağlattılar.
Minik yaramazlar ona ne olduğunu anlamaya çalışıyorlar. Akıllarına bir fikir geldi. Eline oklavayı verecekler. O da onları dövecek. Aa, olmadı. Onu biberon zannetti. Minikler şaşkın. En iyisi onun yaşını ölçmek. O da ne? Domdom'un beyni 6 aylık bir bebeğinki kadar. Gerçekten çok tuhaf. En iyisi sessizce oradan uzaklaşmak. Hayır, yine ağlamaya başladı. Hadi neşelen bakalım. Şimdi ona her şeyi hatırlatmaya çalışıyorlar. Ama o anlamıyor bir türlü. Yine ağlamaya başladı. Minik yaramazlar ona tıpkı bir bebek gibi bakıyorlar. Şimdi eğlence zamanı. Yine ne oldu? Acıkmış olmalı. Yemek getirdiler ona. Yemeği istemedi ama. Şimdi de mama yapıyorlar. Ay, miniğin elleri yandı. Kurtardılar onu. Ama biberon paramparça oldu. Şimdi de bezelye getirdiler ona. Hadi ye. Yemiyor. Gıdı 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 gıdı. <laughs> Çok eğleniyor. Al bakalım Domdom. Olamaz. Hepsini çıkardı. Aa, nereye kayboldu birden? İşte burada. Onu yakalamak için işe koyuldular.
Evet, yukarıya çıktılar nihayet. Yine nereye gitti? Hayır hayır, dokunma prizlere. Hayır Domdom. Olamaz. Buna ne dersin? Beşik iyi geldi. Mışıl mışıl uyuyor. Minik yaramazlar biraz dinlensin. Aa, biri şapur şupur şeker yiyor. Domdom uyandı. Galiba onun canı da şeker çekti. Yine ağlamaya başladı. Lütfen sus artık. Şeker istiyor. Ama minik vermiyor. Çabuk ver onu. Ver dedim sana. Ver şunu. Ver. Sonunda aldı. Domdom çok sevindi buna. Sevindi ama şeker almıyor. Hadi sen ye bari. Anlaşılan Domdom oyun istiyor. Zavallı minikler ne hale geldiler. Domdom'dan kaçıyorlar şimdi. Oh! Bu sefer ne oldu acaba? Minik yaramazlar hemen test edecek. Aa! Domdom iyileşmiş. Minikler Domdom'un geri gelmesine çok sevindiler.